Kızım bak. Otur bak bak bak. Aa, tavuklara bak. Bak.
Ördekler nerede? Ördekler göster bakayım amcaya. Ördek.
Çekeyim mi? Neyi çekeyim?
Çek ver. Ördekleri çek bakayım babası ya.
Ördekleri. Nerede ördekler?
Merhaba. Bak baba horoz nerede?
Vay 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 vay. Aa, ördek var, horoz var.
Korktu bak. Baba ördek kovaladı bak.
Bakayım. Bak bakayım bana. Bir tane öp, öp bakayım amcayı bir tane. Oh, öpemedin. Öpemedi.
Ay teşekkür ederim.
Öpemedi.
Ay teşekkür öptü.
Öpemedi.
Amcası öptü.
Öpemedi.
Öptüm de. Öptü, öptü.
Öpemedin.
Öptü.
Amca, abi komik mi?
Hüsam abi komik. Hüsam abisi komik.
Komik mi?
Hüsam abi komik. Kayıtları da çeksene, sadece bizi ne çekiyorsun?
Çekiyoruz ya.
Öyle işleri çekmiyor. Hüsam abi çok komik. Hadi onları at. At onları. Bak babası ördeklere mama atacak. Çek onu.
At kızım.
Bak böyle git git ileri doğru git. Git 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 git. At oradan. Gel gel yap. Hadi gel de hızlı söyle. Gel gel de. Ördekler mamaları bitirmeyin de ya. Sen taradın mı bunun saçını? Şurada bir leke var. Şey baksana.
Ensesinde de var, aynı benim lekeden var.
Ee, şurada şey.
Türk filmlerinde var ya, kolunda ben oluyor hani babasının aynısı.
Oy!
Bizde de var.
Ne güzel kokuyor ya.
Evet.
Hmm, amcası.
Çubuk mu yiyorsun kız sen? He? Abi komik mi? Hangi abi komik? Nerede? Göster bakayım. Nerede? Orada mı?
Hüsam abi komik. Hüsam abi de Kahveci Ali abiye baksan o da torun gezdiriyor. Herkesin şimdi.
Hmm.
Onların şeyleri çok güzel çekiyor bunlar ya. Kamera gibi oluyor ya. Büyük ekran.
Dur bekle, bekle.